O dediğim videoyu aç ya baydı evet, bunlar. Neydi o? Attım abi Bar özellen diyor dur Rob bakayım. Robber falan filan bir şeyler. Aa, Şu mu? Bu. Aa, bu ne? Abi bu çok Baya, deli bir video ya. Adamın şeyine bak sürücünün yüzüne yüzüne bak bu olay sırasında. Çok deli bir olay bu Bayağı abi. Bayağı para transferi sırasında mı Para yap transferi yapıyorlar saldırıya evet. uğruyorlar. Bir çete saldırıyor. Çok korkunç bu arada ya. Bir şey bir oluyor, oluyor mu? Şey. Hani ha. Yok kalman şey. yok öyle bir şey yok. Sadece silah geliyor. Ben Sağdakinin sakinliği, soldakinin korkuluğu... Sağdaki çok korkuyor bu arada harbiden. Evet. Fark ettim var ya, yüzünde mümkün olamıyor. Yani. Bunun ön kameralı olanı da varmış. Var var, ön kameralı olanı Dışarıdan, var. Dışarıdan, arkadan çeken de var başka arabayla. Bak, fark etti Şoför bir kıllandı gibi. Evet, fark etti şu an. O zaten bir ayıktı, biri takip ediyor diye bak. 3 kameralı hali varmış. Oğlum onu yollayın Biz bari, onu izleyin. O da olabilir ama bu gerçek kısaymış video. Ya zaten bunu buna tıklayınca bu sağda o çıkıyor. Amerika'daki Federal Polis abinin şeyi herhalde videosu. Hangisi? O işte. Bu mu? O herhalde onu yorumlamış ya, mı? Bunu açınca yandı. Bunu bir izle abi diyor burak tamam bakayım. Evet, Ah siktir. Yazık çok korktu lan. Çok güzel, güzel. Ama abi çok profesyonel şu soldaki. adam çok bir işçi adam ya. Şey o caminho ofuscado. O nosso outro Yalnız kurşun geçirmez camın yerini görüyor musun? Oraya birkaç tane daha mermi gelse. Evet, yani vursa ya vururmuş yani. Bile yani. Hala sıkıyorlar lan. Öncem öncem yok yani şu an böyle hep mermizi. Ben Robbie. Dondu kaldı oğlum Sen bir yere. Tamam öyle al. E soldaki abi çok soğuk kanlı ya. Arıyor işte şimdi destek istiyor. Biliyor Robbie falan diye işte ne yapacağını dedi. Çarptı o bir yere ha. Önüne galiba kırıyorlar. Videoyu tam hatırlamıyorum da. Fucking <laughs> shooting. Bu da bariyerin üstüne oo, bindiriyor gönderiyor ya araçlı arabaya. Ya. Arkadaki arabada mı ne kalıyor? Bak şimdi. Anlayı emaneti al bari. Adamlar. <laughs> ha bak bu da 3 kamera çıkacak dediğimiz üzere. Aa. Hop güzel. O arabanın kamerası. Dışarıdan Çok güzel. Bu bu mu? Hı hı. Önde de var. Ay burayı da iyi sıyırmışlar ha. Bayağı, o adamlar işte pusu atanlar. Pusu pusanlar değil mi onlar? Oğlum kaç kişiler? Kalabalık o, abi. Çete abi yani. As çete ya. değil yani öyle. Sağdan niye gitmedi lan? Oğlum, kovalıyor bir arabada gördün mü? Araba mı yok mu? Oğlum. Derse dönmüş. biraz enteresan bir taktik yapmadım ya. Yani hali hazırda durmuş ve pusmuş adamlara geri döndü. Ben, ben anlayamadım oğlum ben de. Abi orada şeyle olabilir şimdi bizim üç açı görüyoruz. adam belki sağda solda başka bir şeyler gördü dönmüş. Olabilir. Evet, e, e yani. ama böyle hani o, olan adamlara geri dönmesi bak farklı aynı adamlar sıktı oradaki. E, e. Evet, evet. aynı. Ben Robbie. Ben Robbie. Ben Robbie. Ben Josh. öyle Samuel. He, yani anlatımlı videosunu attığın Amerikalı aynasız kanalından. Gelen whisperlara göre şoför önceden SWAT'ta falan yer almış galiba ama doğru olduğunu bilmiyormuş. Host gelmiş. Dur izle. Host kimden geldi? Hoş gelmiş kim geldiyse. Görünmüyor bende host. Matta acaba. Neyse. Yazarlar. Yazarlar. HGHGHG arkadaşlar kim geldiyse hoş gelmiş. Hava da Havada kaldı artık. Deli Kıbrıs'ta hoş gelmiş. Ha. Ya şu şu videodan bahsettin sen. Evet evet o işte. Merhaba arkadaşlar hoş geldiniz. Bu, abi işte, bu videoda. Amerika'da, Amerika'da polis. Federal polis. Federal polis. Ben size. Şehrinde. <laughs> kamyonun sürücüsü yani çok inanılmaz cesur bir adam ismi Leo Prinslow. Adam Güney Afrika'da geçmişte SWAT'lık yapmış bir insan ve demek hem, öyle ki yazmışlar çetin. Kendi bir şirketi var atış silah atışları da öğreten. Yani anlayacağınız tamamiyle tamamıyla ne yaptığını çok iyi bilen bir insan ve zaten videoda kendiniz göreceksiniz. Gerçekten yani çok... Demek ki bizim yorumladığımız gibi niye ters döndü evet, muhabbeti evet. boş iş değilmiş. Bir şey var demek ki. Ee, olayı en kurtaran o adam. Neyse ben. iki güvenlik görevlisi bu nakiti götürüyor bir yerden bir yere. Ve bunu götürürken işte başlarına bu geliyor. Bunu izle bu bir izlettiriyordur full. Evet. pickup truck. Yani... E, araba sonradan geldi bak bunların hemen soldan e, birbirlerine çarptılar. Aslında bir dahaki karede göreceksiniz bu kendisi e, bu soyguncuları aslında arabasıyla ezmeye çalıştı. Yani adam e, mükemmel cesur bir insan. Yani olaydan hem kaçıyor hem de cevap veriyor. Bir şekilde bunlarla kavga ezmeye çalışmış yani, lan. Gördüğünüz gibi öteki yanındaki partneri ortağı gerçekten biraz daha ee, acemi gibi değil mi? Acemi birisi. Evet. Çünkü görebiliyorsunuz çocuk ne yapacağını bilemiyor. Olayın tamamıyla bak bir tane tecrübeli adam koyacaklar. Abi. Bizim şoförümüzün altında. sol tarafa. Sol tarafa bakın. Sol tarafa. Soyguncu dışarıda. Bunlar soygunculara doğru tekrar gidiyor ya. Bak ne yapıyor. Sola bak. Aynen. Çok şükür araba kurşun geçirmez. Telefonu veriyor diyor ki Josh diye bir kişiyi ara diyor. Gördüğünüz gibi acemi çocuk gerçekten çok korkmuş. Ki normal yani ben de korkardım. Hepimiz korkardık. Burada oldu, ne sen olduğunu sen bilmiyorum edildi. artık. Bilerek mi durdu yoksa araba bir yere mi takıldı? Bu galiba üç kamerayı bilmiyor anlatan. Herhalde araba bir yere takıldı. Bak nasıl çıkıyor bak bak. Direkt eline tüfeği alıyor. Adam gibi olaya hemen müdahale ediyor. He? Büyük Ama... Cesaret. Büyük cesaret bu arada. Peşinde senin Çikolata. peri silahlı 3-4 araba varken Arabadan çıkmak kötüsler amına koyayım. Bu arada Ama bu soyguncular aslında o en son onlara silah sıktığı zamanlarda e, orada kaldılar. Yani aslında bunları takip falan etmediler. Yani orada yalnızlardı ama gördüğünüz gibi nasıl silah eline aldı olaya müdahale etmek için ve gördüğünüz gibi ekranda acemi çocuk halen arabada oturuyor kemeri halen üzerinde karabiyah abi Kemerini ya Git yani. e, aralarındaki Normal. farkı görebiliyorsunuz birisi çok deneyimli öteki daha acemi bunu görebiliyorsunuz ama ikisi de gerçekten işlerini güzel yaptılar e, bu sorguncular eğer Oy arabanın haline bak. Dur bakayım. Ve daha sonraki bir, bir iki fotoğraf koyacağım şimdi buraya. Kendiniz görün. Araba... Baksana abi tak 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 tak. Hep cama çalışmışlar. Burada zaten delik deşik olmuştu. Ee, ama bu cesur e, güvenlik görevlisi... Araba da şey ha böyle hani evet, çok böyle böyle aşırı... Ben o GTA'daki gibi bekliyordum. Evet ben de öyle bekliyordum ama... Bir nevi hem parayı kurtardı. Parayı bırak ikisinin kendi hayatlarını kurtardı. Çünkü bu soyguncular eğer... Bunları yakalasaydı yani büyük bir ihtimalle bunlara ne olacağını biz tahmin edebiliyoruz. Bunu dikkat, dikkat dikkat çekmesin diye, evet, diye evet. araba diyorlar. Biz bu Leo denen arkadaşa yani gerçekten tebrik ediyorum. Mükemmel bir iş başardı ve soyguncular işlerini başaramadı. Şimdi hemen öteki bir e, görünüşte, öteki bir e, kameradan... Hmm bu soygunu tekrar size göstereceğim. Hah bak benim dediğim açık yani, bu galiba. Soygun giriş. Reis bence arabanın altını taşa vurmalarının sebebi gelirlerse arabayı kaçırmasınlar. Parayı ama... Aktar... Acaba. Onu düşündüyse o ay. Yani. Onu düşünmemiştir lan. Ya ama parayı alırken arabasını atamaz mı? Alır açar abi o arabayı. Ya ben deneyeceğim orada bekleyeceğine basar gider oğlum. Arabanın durması daha Bence madası. o biraz ekstrem bir örnek Her ya. Güzel. zaten arabayı çalabilecek durumda olsa açar bagajı alır gider abi. İşte, hani belki kasa vardır falan o yüzden de yani Yok sanmıyorum ya, böyle bir ya. şey öyle bir şey. olabilir. bir şey olsa bence. Lan. Bence... Bence öyle bir şey olsa abi, Basar gider arabayla. O adam orada çatışmak istemiş yani. Yok canım istediğinden yapmamış demiş. Yere bir araba da. Gördüğünüz gibi ya, şu araba beyaz araba aslında soygunculardan birisi ileri gidip önde pusu kuracak bunlara. Normal şartlarda alt aracın durmaması lazım. normal şartlar altında aracın durmaması lazım. Şoför devam etmeli demiş Murat abi. Bence de yani şey yapacağını sanmıyorum. Böyle özel kasası masası yoksa ki sanmıyorum. Bak nasıl saçma olur yani, yani. adam bana Çok, Çok güzel. Şu an Söğün'leri ezmeye çalışacak bak ileride. <laughs> He ben mal gibi dedim ya niye sağdan gitmiyor diye. Halbuki adam açık hedef <laughs> olmamak için üstlerine de kırmış. Biz olsak sağdan sağdan. <gülüyor> <gülüyor> Kardeşim zırhlı araç sıksınlar ya. <laughs> Ha. Oha bilerek isteyerek gitmiş. <laughs> Biz tabii ha bilmiyoruz ki. <gülüyor> <gülüyor> bak bak bak. Ona da çaktı. Neyse olay bu Kendine kadar. Gibi Gördüğünüz gibi, gibi. böyle bir durumlarda soğukkanlı olmanız gerekiyor. Olmamız gerekiyor hep beraber. O zaten tabii. bu yandakini muhtemelen bir ee, gündemeye falan çözse istermiştir o yani. Olayları kontrol altına alabiliyoruz. Gerçekten e, bu Leo e, mükemmel... Ama şöyle bir şey de var. Arabada iniş çok profesyonel değil gibi. <laughs> ya üstüne şu an ya adam. O oğlum, Profesyonel bu şey değil ki oğlum bu adam yani böyle... Küçük iğne deliğinden çıkart, tak vurup onu atlayıp tak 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 John Wick gibi insin falan. Abi yani orada ölüm riski var korku yani. Yani orada... Ya adam beyninin salgınlayabileceği maksimum ya, korku yani... Evet abi salgıdır. adamın surat ifadesini izleseniz oğlum. Yani abi. bu adam profesyonel ama yaşadığı korkuyu yüzünden anlarsın. Baksana oğlum adam paniğe. Normal bir an değil ki zaten abi direkt... Ölümle vurun burunasın lan. Evet baksana. Aracın baksana. içinde olan her zaman hedeftir. İlk kişi de şofördür. Ha. Gördüğünüz gibi. Ölümün ucunda yani bu adam. Yandaki zaten kilitlenmiş abi o direkt şoku da geçtim o. Arabayı durdursa alın gidin. Bir de yani. şeye de hakim adam. grebin de dediği gibi en son durduğu yerde biliyor yani etrafında kimse yok. Arabalar geride kalmış. Adam <laughs> 3 el kalıp düt oynamış. Ya böyle edilmez. <laughs> <laughs> Harbiden ya. ya. Adam belki de dedi ki La <gülüyor> arabayla <gülüyor> gidesem takip edecekler. Et. İneyim etrafı kollayayım falan, falan. Oldu. Bu orada harbiden orada hemen sıyıracaksın yataşın ileride onu bakayım bekleyeceğim. Çıkacak abi arabanın oraya onlar tak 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 Onlar biter orada. Lütfen e, sorularınız falan. Bu abinin kanalı güzel gibi ya. <laughs> Birisi Murat abiye bir şey yazmış. Murat abiye ne yazmış lan? <laughs> <laughs> <Aynen>. Murat abi <laughs> operasyonlarda bulduğunuz. Ah. <Ha>, ya. Pardon <laughs> <laughs> <ya. gülüyor> Allah. Ben de senaryo menaryo yazdılar sandım ona. Murat yani. abi banlayayım mı? <laughs> Murat abi banlayayım mı? Murat abi banlayayım moderatörlüğüm var vur. <laughs> Aç da <çok topat> olsa. Çatapat olsa. Valla abi kılıç sende. Çok yaratıcısın kanka yazmışım. Bu kanala dikkat et. Niye? Abi, bu abi çünkü gerçekten... Bu vuruyor galiba birilerini. Evet. Şey. Hot fire görüntüleri. Bu abinin abin hayat hikayesi çok iyi. Bir gün izle abi. Oha bu ne lan